Oyunza kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bugün harika bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün daha önce nadir oynadığımız oyunlardan birini oynayacağız. Yani saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın, ben önce burada bekliyorum. Arkadaşım saklanacak. Tamam mı? Bakalım bu arkadaşım saklandıktan sonra ben onu bulabilecek miyim? Şu an kocaman bir ev var ve ben şu an burada bekliyorum. Şu an o saklanıyor arkadaşlar. Burada kameralardan izleyebiliyoruz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, ben şu an saklanmaya gidiyorum. O odada bekliyor. Örümcek odada beklesin bakalım örümcek. Şimdi acaba nereye saklansak? Of, nereye saklansak? Acaba buraya mı saklansak arkadaşlar? Şöyle gideyim. Koş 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 koş. Aç bakalım kapıyı. Burası olur mu? Aha, seni gördüm dostum. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiniz değil mi? Bu tarz çok videosunu video gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz şunu aç. Aa, açamıyorum. Açamıyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi yirmi saniyem kaldı. Bakalım bakalım seni yakalayabilecek miyim? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten. Bakalım onu yakalayabilecek miyim? Of, beni burada bulur. Benim başka bir yere gitmem lazım. Acaba nereye gitsem? Hmm, masanın altı olmaz. Kesinlikle görür. Daha farklı bir yer olmalı arkadaşlar. Daha farklı. Hemen incelemeye devam edelim. Acaba burada neler varmış? Şu tezgahın arkasına mı geçsem? Yok, bu tezgahın arkası olmaz. Buraya geçelim. Burası ne? Burası dosya odasıymış. Yani arşiv. Acaba şuraya olabilir mi? Aa, bu ne ya? Bu çıkış değil arkadaşlar. Bu tuzakmış. Kesin o kurdu tuzakları. Of örümcek. Sen şimdi tuzakları göreceksin. Örümcek beni bulamasın arkadaşlar. Acaba nereye saklansam? Bu neymiş? Yönetmenin odası. Acaba burası olabilir mi? Aa, YouTuber'lar için oda. YouTuber odası. Evet. Aynen öyle. Çok iyi. Aha, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sekiz saniye. Bu arada da o beklerken Oyunza kanalına abone olmayı sakın unutmayalım arkadaşlar. Bu tarz videolar gelecek. Bir saniye, işte benim zamanım başlamıştır. Artık koşuyorum. Açın kapıları. Ben geliyorum, ben geliyorum. Bakalım seni bulabilecek miyim? <laughs> Şimdi acaba nerededir? Hmm, üst katta mıdır, alt katta mıdır? Yoksa ilk girişte midir arkadaşlar? Ben ne, ne olsa acaba diyor merak ediyorum. Acaba hangisidir? Şöyle bir girelim bakalım. Açtık kapıyı arkadaşlar. Şu etrafa bakıyorum. Hmm, buralarda yok. İlk buralara saklanmış olamaz arkadaşlar. Çünkü buralara saklanırsa onu hemen yakalayacağımı bilir. O yüzden buraya saklanmamıştır. Aa, ne güzel masaymış böyle. Ben burada çalışırım ya. Bakın şöyle çıkayım. Ben burada çalışırım. Hey merhaba. Çok güzel iş yeriymiş ya. Burası bir iş yeri arkadaşlar. Bu arada ofis. Bu ofiste yakalamaca oynuyoruz. Daha fazla böyle ofiste yakalamaç, saklanmaç gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmadınız umarım. Şimdi bakın, ben yukarı mı çıksam aşağı mı? Önce bir yukarı çıkayım. Belki yukarıda saklanmıştır. Aynen öyle. Şöyle zıplayalım bakalım. Zıpla zıpla zıpla.
Çok güzel. Aç kapıyı. Hmm, burada mısın? Acaba neredesin? Hmm, bunların arkasında olamaz. Onun biraz boyu uzun. O yüzden kesin burada değildir. Farklı bir yerdedir. Ama nerede? Hmm, bakalım burada mı? Burada mısın? Burada da değilmiş arkadaşlar. Acaba neredesin? Şurada olabilir mi ya? Bence burada olabilir ha. Şunun arkası çok müsait. Bak bak bak. Hemen git git git. Kesin buradadır ya. Kesin, dur bakayım. Aha, burada da yok. İnanamıyorum ya. Kesin onu burada bulurum demiştim. Tüh, burada bulurum dedim ama yok. O şu an çok iyi yerlere saklanıyor olabilir arkadaşlar. Hemen geri dönmemiz lazım ya. Var ya benim burada oldum. Aha. Sesler geliyor, sesler geliyor. Kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Kendi kendine konuşuyor. Acaba o zaman yakınlarda demektir. E, hala karar veremedim ben nereye saklanacağımı. Acaba hep böyle o hareket ettikçe hareket mi etsem? Sizce nasıl fikir ya? Nasıl fikir arkadaşlar? Bence de öyle mi yapsam ya? O böyle hareket ettikçe ben de hareket edeyim. Hep sürekli kaçmaya çalışayım. Ya da şöyle sabit bir yer bulalım. Acaba neresi olsa sabit bir yer? Burası olsa fena. Aa, bu çok iyiymiş. Bakayım. Of. Aha. Hadi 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 hadi. Tıkırtılar duyuyorum, tıkırtılar duyuyorum. O zaman altımda bir yerde olmalı. Hemen iniyorum aşağı. Bir alt kata, çabuk çabuk, koş koş. Onu yakalama vakti geldi artık. Çok uzun bile sürdü bu oyun ya. Şöyle inelim bakalım. İn in in. Aha, kesin buralarda bir yerde. Acaba nerede? Hmm, bir düşüneyim. Acaba yönetmenin odasında mı? Yoksa yoksa burada mı? Bakalım bu ne? Yemek salonu mu? Hmm, burada insanlar yemek yiyormuş. Aa, donutlar, hamburgerler falan varmış. Ne güzel. Buradan çıkılıyor mu? Hmm, çıkılmıyor. Yok yok. Masaların altı da bomboş. Her yer görünüyor. Burası değildir. Acaba neredesin? Bu neymiş? Aa, bura olabilir bak ha. Bakayım. Wow, ne kadar güzel bilgisayarlar varmış burada ya. Burada acayip güzel bilgisayarlar var arkadaşlar. Bakayım şöyle. Üf, süpermiş ya. Ne güzel bilgisayar bunlar. Ben burayı çok sevdim gerçekten. Şimdi şöyle açtım kapıyı. Acaba neredesin? Aha, yoksa yoksa yöneticinin odası mı? Oo, oda da güzelmiş ha. Kocaman bir deri koltuk var burada şimdi. Ben hemen buna oturayım. Burada biraz çalışayım. Buradan kameralar izlenmiyor mu ya? Buradan kameralar açılsa var ya, üf, her yeri görürüm arkadaşlar. Her yeri. Şimdi şöyle zıplıyorum. Çok güzel bir şekilde zıpladım. Bakalım neler varmış. Oturma odası da çok iyiymiş ya. Herkes burada herhalde takılıyor. Of arkadaşlar, burası süper. Ben buradan şu anda her yeri görebiliyorum. Bakın her yer. Bence buradan daha güzel bir saklanma alanı olamaz. Ama burada beni bulma ihtimali hiç yok ya. O zaman da kötü olur yani. Ayıp olur resmen, haksızlık. Baksanıza ben burada her yeri görüyorum. Yani o sağdan gelse sola kaçarım. Soldan gelse sağa kaçarım. Ama sesimi de duyabilir. O yüzden benim daha da iyi bir yer bulmam lazım. Evet evet, daha da iyi bir yer bulmam lazım. Ama şu an baksanıza, burası şu anlık süper bir yer.
Bakalım başka yerler keşfedelim. Ama şu an etrafta geziyordur ya. Bana denk gelme ihtimali de çok yüksek. Ne yapacağız şimdi? Of, buraya hiç girmek istemiyorum. Ama girmem lazım. Üst kata kaçacağım arkadaşlar. Çünkü o üst kattan sesi gelmişti. Koş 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 koş. Koş koş koş. Aç kapıyı. Eyvah, açamadım kapıyı. Koş şöyle kenardan kenardan görmesin beni. Bakıyorum etrafa. Hadi hadi az kaldı. Merdivenlere bir gitsek kurtulduk. Evet işte arkadaşlar, merdivenlere geldik. Kurtulduk. Yukarı zıpla zıpla. Aha, o neydi, bir kapı sesi duydum. Evet arkadaşlar, bir kapı sesi duydum. Acaba buralarda mısın dostum? Kesin yer değiştirdi. O kapı sesi nereden geldi acaba? Hmm. Şöyle bir etrafıma bakayım. Aha, acaba neredesin? Bir kapı sesi, bir kapı sesi ama o kapı sesi nereden geldi hiçbir fikrim yok. Aa, Atari salonu. Atari oyunu varmış ya. Gerçekten burası çok güzel bir çalışma alanı. Acaba burada mısın? Burası ne böyle? Oo, sunucu odası arkadaşlar. Burada sunucular var. Vay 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 vay, çok güzelmiş ya. Oyun sunucuları gibi. Tamam, buradan çıkalım. Şimdi o sesin nereden geldiğini hemen tayin etmem, anlamam lazım. Bu ne ya? Aa, YouTuber odası. Çok güzelmiş burası ya. Baksanıza, ekran var. Tam bir YouTuber odası arkadaşlar. Burada bir abi, buranın bilgisayarları çok güzelmiş ya. Üf, harika bilgisayarlar ha. Kocaman ekran var. Aa, üstte de biblolar var. Oyuncaklar var. Çok iyi ya. Burası nasıl yönetmen odası? Burası bildiğin arkadaşlar yani eğlence alanı gibi. Bak, o üç tane ekran var. Ama neyse, görevime odaklanayım. Seni bulacağım dostum. Acaba neredesin? Ah, hadi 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 çabuk. Üst kata çıkarsam var ya, kesin boyunu kazanırım. Şöyle çıkayım. Hmm, çok iyiymiş ya. Burası süper arkadaşlar. Hop, şöyle çıktım. Hop, zıpladım. <laughs> Çok harika, çok harika. Şimdi şuraya gelirsem bu işi başarırım. Bence bu işi başarırım arkadaşlar. Süper oldu. Tamam, şu an beni burada bulma ihtimali gerçekten çok düşük. Evet arkadaşlar, çok düşük. Şimdi aa, acaba hmm, seni bulamıyorum dostum. Hadi artık, çok az sürem kaldı. Seni bulmam lazım. Aha, burada mısın yoksa? Burada çok iyi saklanma yerleri var. Şöyle bakayım. Of, burada da mı değilsin? Çok iyi saklanmış bu çocuk. Çok iyi saklanmış ya. Acaba ne tarafa kaçtı? Hmm, hiç ses de duymuyorum artık. Yoksa, yoksa, yoksa yukarılara mı çıktı? Hayır, tuvalete girmeyecektik. Onda anlaşmıştık. Tuvaletler ayrı. Başka bir fikrim olmalı. Başka bir fikrim. Bu ne ya? Ay, buraya tekrar girmiştim. İnanamıyorum artık, kafam karıştı. Her yere tekrar tekrar giriyorum.
Hmm, nerede olabilir? Yoksa yukarıda mısın? Ah, asansörde saklanıyor olabilir misin? Bakayım şöyle tuşlara basayım, çıkıyor mu? Tuşlara basınca a, çıkmıyor arkadaşlar ya. Of. Neyse, kesin çıkar diye düşünmüştüm. Ama çıkmıyor. Acaba yukarıda mısın yoksa aşağıda mısın? Bakayım aşağıda bakayım. Aşağıda neler varmış? Çok az bir sürem kaldı ya. Çok az bir sürem kaldı. Hadi hadi seni bulmam lazım. Şöyle açayım kapıyı, açılmıyor. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ladybug kazandı. Olamaz.